Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün sıklamen çiçeklerimizin ve e, sukulent cinsi sarı kızlarım dediğim çiçeğimin videosunu sizlerle paylaşmak istedim. E, sarı kızlarım gördüğünüz gibi sarı sarı pıtır pıtır açtılar arkadaşlar. Bu küçük olan bir saksı. Diğer büyük saksılarım ise balkonumda duruyor. Kışın daha fazla açıyor. Çok güzel bir bitki, bir çiçek e, görsel olarak sarı sarı açıyor ve yaz kış balkonumda duruyor sevgili arkadaşlarım. Sıklamen çiçeğimize gelince, sıklamen çiçeğimin ilk tomurcuklandığı andan itibaren sizlerle videosunu paylaşmıştım. E, bu iç yapraklarında bir sürü tomurcuklarımız geliyor demiştim. Şimdi o tomurcuklarımız açtı. Gördüğünüz gibi yeni yeni yine bir sürü tomurcuğumuz geliyor arkadaşlar. Sıklamen çiçeği de bir kış çiçeğidir. Soğuğu sever, soğuk havada dursun. Benim sıklamen çiçeklerim yaz kış balkonumda duruyor. Ee, kışın, e, yazın, pardon yazın bazen bu yapraklarında kurumalar oluyor. Ama ben yine onu açık balkonumda tutuyorum. Kışın o kuruyan yapraklar tekrardan yeşeriyor soğuğunda etkisiyle. Fazla suyu sevmezler. <clears throat> Diğer çiçeklere göre mesela bir e, yılbaşı ya da kalanşo, orkide, bunlar haftada bir kere sulanması gerekirken e, sıklamen çiçeği de çok suyu sevmez. Fakat sıklamen çiçeğin haftada iki kere su verelim sevgili arkadaşlarım. E, hiç açmayan çiçekleriniz, bu tüm çiçekler için geçerlidir. E, var ise evdeki tüm çiçeklerinize uygulayabileceğiniz bir vitaminden bahsedeceğim arkadaşlar. Öncelikle e, bu dediklerimi yaptığınız sürece sizin de çiçekleriniz bol bol e, çiçek açar, tomurcuk verir ve capcanlı yaprakları olur arkadaşlar. Nedir bu? E, dediğim gibi sıklamen çiçeği, sarı kızlarım dediğim bu çiçeğim ve evdeki tüm çiçeklerinize uygulayabileceğiniz harika bir vitamin olacak. Asla çöpe atmıyoruz. Ee, sebze ve meyve kabukları, patates kabuğu, mandalin kabuğu, portakal, elma, soğan kabuğu hiç fark etmez. Hepsi bir arada da olur. Böyle e, çöpe atmayıp bir kasenin içerisine, bir kabın içerisine e, koyalım. Dilerseniz kaynatın. Fakat kaynatmak yerine ben üzerine kettle'da suyumu kaynatıyorum. E, kaynamış suyu bu sebze kabuklarımın, meyve kabuklarımın üzerine döküyorum. Bir gün bekletiyorum. Zaten o soğuyor bir gün içerisinde. Sonrası gün çiçeklerime bunun suyunu veriyorum arkadaşlar. Gerçekten multi vitamin oluyor. Açmayan çiçekleri açtırıyor. Bol bol tomurcuk yaptırıyor.